Merhaba arkadaşlar. Burası Sinop'un Ayancık ilçesine bağlı Dedeağaç Köyü. Şimdi biz evimizi satılığa çıkardık. Yaklaşık 1,5 milyon istiyoruz. Sadece evimiz değil, evimizin bulunduğu arsayı da satıyoruz. Ben şimdi size arsamızı göstereceğim. Önce çevreyi böyle bir göstereyim. Ormanlık, böyle tertemiz havası var. Plaja yaklaşık 7 kilometre mesafede. Kumluk, tertemiz, çok güzel bir plajı var. Şimdi bakın, bu gördüğünüz demirli kapıdan giriş yapacağım. Burası bize ait. Şu görmüş olduğunuz yapı garajımız oluyor. Biz buraya gerçekten çok büyük masraflar ettik. Bu garaj iki aracın gireceği otomatik kapanmalı bir garaj. Köpeğimiz Paşa, onu vermiyoruz. Şöyle evimizi gösteriyorum size arkadaşlar. Önce nereden başlayalım? Şuradan başlayalım. Burada küçük bir ambar gibi bir depomuz var. Buraya eşim çardak yaptı. Kapalı bir çardak. Şöyle burası gördüğünüz pembe yer caminin lojmanı. Şurası bizim seramız. İçine muz ağaçları diktik. Biz burayı üçe böldük arkadaşlar. Bu bizim koyunumuz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bakın baştan aşağı göstereyim. Arkadaşlarımız çok soru soruyor. Burası 2600 metrekare. Dediğim gibi biz burayı üçe böldük. Ekim alanı yapmak için, işte hayvanları beslemek için falan filan. Çeşitli bir sürü meyve ağaçlarımız var. Burası böyle bakın. Şu görmüş olduğunuz beton direkler var ya, oraya kadar sınır. Yani sınırımız böyle görüyorsunuz. Şimdi kümesimizi göstereyim size. Burası böyle tavuk kümesimiz arkadaşlar. Aynı zamanda eşim şuraya, şu görmüş olduğunuz yere alet edevatlarını koyuyor. Yine dediğim gibi burası da sınır. Beton direklerle şu şekilde göstereyim size. Evin yani kümesin arkasını gördünüz mü?
Şöyle bir sınırımız var. Şöyle evet. Kümesin arkası burası. Şimdi gelelim diğer üçüncü bahçemize. Dediğim gibi biz buraya çok emek verdik. Gerçekten çok da paralar harcadık. Ciddi bir emek var. Ciddi bir yatırım var. Burası da böyle bizim arkadaşlar. Burası kazların havuzuydu. Kazlarımız vardı daha önceden. Şimdi bu beton direkler de sınır, gördüğünüz gibi şu şekilde gösteriyorum. Ve görüyorsunuz bir sürü meyve ağaçlarımız var. Meyve fidanlarımız var. Dediğim gibi 2600 metrekarelik bir arazi ve Dedeağaç Köyü'nün en düz arazisi burası. Ve gerçekten çok güzel bir yer. Gelip görmenizi tavsiye ederim. Neden satıyorum'a gelince, eşim de ben de yaştan dolayı artık romatizmal hastalıklar geçiriyoruz, yaşıyoruz ve bundan dolayı doktora gitmemiz gerekiyor. Karadeniz'in havası biraz nemlidir, rutubetlidir, siz de bilirsiniz. Dolayısıyla buranın havası bize yaramıyor. Sinop'ta da özel hastane olmadığı için biraz sıkıntı yaşıyoruz biz açıkçası. Bundan sebepten dolayı, yani daha doğrusu sağlık sebeplerinden dolayı satışa çıkardık biz burayı. Şimdi evin size arkasını göstereceğim. Ha bu arada istediğim fiyatın içinde eşyalar da dahildir. Eşyaları sayayım size. Uğur derin dondurucu var içinde. Beko'nun kurutma makinesi var. Bosch'un çamaşır makinesi var. 2 adet Arçelik'in buzdolabı var. Evet, bu da evin arkası. Görüyorsunuz, şurası üzüm salaşı yaptığımız yer. Şurası yine beton direkler sınır dediğim gibi. Görüyorsunuz böyle. 2 adet Arçelik buzdolabı demiştim. Başka ne var? Ankastre fırın, ankastre ocak, Samsung televizyon, büyük ekran, Nexon televizyon yine büyük ekran. Burası evin balkonu. Şöyle gösteriyorum.
Evin balkonu burası. Evin içini daha sonra göstereceğim arkadaşlar. Biraz dağınık, toparlamam lazım. Şimdilik bu kadar. Evin içinden de bilgi vereyim size. 16 metrekareden 2 adet yatak odası var. Bir tanesi ebeveyn banyo ve tuvaletli. Hariçten banyo ve tuvaletimiz var. Burası kaloriferli bu arada. Yerden ısıtmalı. Şöyle göstereyim ben size. Kalorifer dairesine de bir gidelim. Burası bizim kalorifer dairemiz. Kalorifer odamız daha doğrusu. Kazanımız burada. Odun, pelet, kömür, her şeyi yakabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok rahat. Şofbenimiz de var burada, 65 litrelik ve çok rahat da yetiyor. Burası evimizin dış kapısı. Şöyle söyleyeyim, 25 metrekare salon, 25 metrekare mutfağımız var. Ve gayet geniş, kullanışlı ve rahattır. Dediğim gibi gelip görmenizi tavsiye ederim. Beni telefonla arayabilirsiniz. Numaralarım mevcut kanalda. Sahibinden.com'da da ilan mevcut. Oradan bakabilirsiniz. Evin içinin resimleri de var. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla ve sevgiyle kalın. İyi günler.